Günaydın, mutlu sabahlar. T R T Haber'den merhaba. Bizi T R T Radyo Haber'den takip eden kıymetli radyo dinleyicilerimize de ayrıca günaydın diyelim. Bugün on Temmuz Cumartesi, saatler yediyi gösteriyor. Günaydın hafta sonunda yine her zaman olduğu gibi yaklaşık üç saat boyunca karşınızda olacağız. Ülkemizden gelişmelere bakacağız, dünyaya bakacağız, dünyadaki gündem başlıklarına bakacağız. Koronavirüs başlığımız olacak tabii, gazeteler köşemiz olacak. İlk sayfalara göz atacağız, manşetleri sizlerle paylaşacağız. Kültür, sanat, doğa, spor haberlerimiz olacak. Bağlantı noktalarımız, haber duraklarımız olacak. Memleketimizin farklı köşelerine gideceğiz. Yine dop dolu bir program sizi bekliyor. Günaydın hafta sonuna hoş geldiniz. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çözüm sürecini P K K ve H D P'nin sonlandırdığını açıkladı. Açıklamayı iki buçuk yılın ardından ziyaret ettiği Diyarbakır'da yaptı. Restore edilen Kurşunlu Camii'nde cuma namazı kıldı. Cumhurbaşkanı'nın Diyarbakırlılara bir de müjdesi vardı. Evet, terörle mücadele kararlılıkla sürüyor. Barış Pınarı ve Fırat Kalkanı bölgelerinde güvenlik güçleri saldırı hazırlığı yapan beş teröristi etkisiz hale getirdi. Yargıtay Harp Akademileri Komutanlığı darbe davasında doksan iki sanığa verilen cezaları onadı. Darbeye teşebbüsten seksen dokuz sanığa verilen müebbet ve ağırlaştırılmış müebbet, FETÖ üyeliğinden üç sanığa verilen mahkumiyetle on üç sanığın beraat kararı onandı. Yargıtay AK Parti ekonomik düzenlemeler içeren torba yasa teklifini Meclis Başkanlığı'na sundu. Teklifle terör suçlarına ek gözaltı süresi uygulamasıyla kamudan uzaklaştırma tedbirleri üç yıl uzatılacak. Güvenlik korucularının maaşları asgari ücretin altında kalmayacak. Bazı kurumların personeli ek ödeme alacak. dokuz Temmuz verilerini içeren koronavirüs tablosu açıklandı. Bununla devam edelim. Son yirmi dört saatte beş bin altı yüz yetmiş yeni vaka tespit edildi. beş bin yüz yirmi altı kişi sağlığına kavuştu. elli dokuz kişi ise ne yazık ki koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. bir, iki ve üçüncü doz aşılama toplamı elli yedi milyonu geçti. dokuz Temmuz tablosuna göre iki ilde daha aşılama oranı yüzde yetmiş beşin üzerine çıktı ve mavi illerin sayısı üçe yükseldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vaka sayısının düşmesi için aşı çağrısını yineledi. Salgınla mücadelede aşılama çalışmaları hızla sürüyor. Diyarbakır'da toplu açılış töreninde konuşan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, her ferdi en az bir doz aşı olmuş bir ülke olarak Kurban Bayramı'na girmeliyiz dedi.
Evet, dünya genelindeki son duruma bakalım. Tüm dünyada bugüne kadar dört milyon otuz beş binden fazla kişinin ölümüne yol açtı koronavirüs. yüz seksen yedi milyondan fazla kişi de virüse yakalandı. Amerikan ilaç firması Pfizer özellikle Delta varyantı üzerinde etkili bir hatırlatıcı doz için çalışıldığını açıkladı. A B D Federal Sağlık Kurumları ise şimdilik üçüncü doza ihtiyaç yok açıklaması yaptı. Günaydın hafta sonu devam ediyor. Sırada gazeteler köşesi var ve bugünün gazetelerine bakacağız. Her zaman olduğu gibi Hürriyet'le başlayalım. Hürriyet gazetesi on Temmuz Cumartesi gününde hangi haberlere yer vermiş? İlk sayfada hemen e, yan sütundaki başlıkla başlayalım. Artık mal değil can başlığı atılmış. Kamuoyunun yıllardır beklediği bir yasa var. Hayvanları Koruma Yasası mecliste kabul edilerek yasalaştı. Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik öngören teklif Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Yeni değişikliğe göre hayvanlar mal ya da eşya olarak değil, can statüsünde değerlendirilecek. Hayvanlara karşı işlenen suçların cezaları ağırlaştırılırken medya kuruluşlarına da hayvanların korunması konusunda yayın zorunluluğu getiriliyor. Evet, devam ediyoruz. Yine Hürriyet gazetesindeyiz. İlk sayfalara bakıyoruz ve yine o büfe, yine o aile. Evet, e, bu manşetten verilmiş Hürriyet gazetesinde bu haber. Yargı... Evet, devam ediyoruz. Hürriyet gazetesindeyiz. Diyarbakır'da annelere destek bir başka başlık gazetenin ilk sayfasında yer bulmuş. Cumhurbaşkanı Erdoğan H D P İl Başkanlığı önünde evlat nöbeti tutan... Evet, devam edelim. Milliyet gazetesine geçelim. Sağ sütunda e, dipsiz göl hayata tutunamadı başlığını görüyoruz. Çok üzücü. Yine bir aslında çevre felaketi diyebileceğimiz bir haber. Gazetesine bakalım. Sabah gazetesinde manşette yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın evlat nöbetindeki anneleri ziyareti var. Evlat nöbetine en güçlü destek manşet. Evet, Diyarbakır annelerinin nöbet çadırında ziyaret eden Başkan Erdoğan. Devam edelim. Akşam gazetesine geçelim. Logonun üstüyle başlayalım. Logonun üstünde sürmanşette kanser riski için on yedi dakika yetiyor. Bu başlığı görüyoruz. Neden bahsediliyor haberde? Ve gazeteler köşesinin ilk kısmını noktalamış olduk. Günaydın hafta sonu devam ediyor. Evet, devam edelim. Edirne'de altı yüz altmışıncı tarihi Kırkpınar yağlı güreşleri başladı. Geçen sene salgın sebebiyle yapılamayan güreşlere bu yıl ilgi büyük. Organizasyon gelenek olduğu şekilde Kırkpınar ağasının karşılanmasıyla başladı. İlk gün minik güreşçiler kol bağlayıp dualı çayırda kozlarını paylaştı.
Milli bisikletçiler on beş Temmuz kahramanı Ömer Halis Demir için İstanbul'dan yola çıktı. Sporcular altı gün boyunca bin iki yüz kilometre pedal çevirerek Ömer Halis Demir'in Niğde'deki kabrine varacak. Bisikletçiler uğradıkları illerden aldıkları toprakları şehidin mezarına serecek. Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü'nün desteğiyle on beş Temmuz Derneği'nin düzenlediği darbe, direniş ve özgürlük temalı on beş sıfır yedi darbe filmleri haftasının açılışı T R T'nin yeni drama belgeseli Mahrem'in ilk bölüm gösterimiyle yapıldı. on beş Temmuz hain darbe girişimine giden süreci anlatan belgesel film on dört Temmuz'da ilk bölümüyle T R T bir'de izleyiciyle buluşacak. Haberimizi izleyelim. Çok kısa bir aramız var. Saat başında buradayız. Yeniden merhaba. Günaydın hafta sonu devam ediyor. İkinci bölüme başlıyoruz. Saatler sekiz oldu. Programa tekrar hoş geldiniz. Yine dolu dolu bir bölümle karşınızdayız. Afganistan'da NATO güçleri hızla çekilirken Taliban etki alanını genişletiyor. Taliban ülkenin yüzde seksen beşini kontrol ettiğini duyurdu. Rusya Dışişleri Bakanlığı Afganistan-Tacikistan sınırının üçte ikisinin kontrolünün Taliban'da olduğunu açıkladı. Türk silahlı insansız hava araçlarının başarısı sık sık dünya basınının gündeminde yer alıyor. Bu kez Fransız Le Figaro gazetesi Türk dış politikasının hizmetinde bir teknoloji başlığıyla Türk SİHA'larını haberleştirdi. Bangladeş'te beş katlı bir gıda fabrikasında çıkan yangında elli iki kişi öldü. En az yirmi altı kişi de yaralandı. Ölenlerin çoğunun kapılar kilitli olması nedeniyle dışarı çıkamadığı için hayatını kaybettiği belirtildi. Türkiye'de yangında hayatını kaybedenler için başsağlığı mesajı yayımladı. Japonya ve Almanya'daki şiddetli yağış sele neden oldu. Caddeler göle döndü, evleri su bastı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Elsa kasırgası nedeniyle tekneleriyle sürüklenen bir aile helikopterle kurtarıldı. Kaliforniya ise kavurucu sıcakların tetiklediği orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Evet, devam ediyoruz. Günaydın hafta sonunun ikinci bölümünde gazetelerin ikinci kısmında sıra ve gazetelerin yine ilk sayfalarına bakacağız. Bu kısmın ilk gazetesi Türkiye Gazetesi. Türkiye Gazetesi'nin ilk sayfasında manşette H D P'den hesap sorun bu haberi görüyoruz. Erdoğan çözüm sürecini gizli gündemleri bitirdi diyor haberde sayın seyirci. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Diyarbakır'da evlat nöbetindeki anneleri ziyaret etti. Şu ana kadar yirmi beş evladın ailesiyle buluştuğunu belirtti. P K K ya da H D P'nin evlat diye bir derdinin olmadığını söyledi. Cumhurbaşkanı Diyarbakır annelerinin bedduası bunları kıracaktır dedi. Böylece noktalamış olduk. Günaydın hafta sonu yine gelişmeleri aktararak sürecek.
Evet, devam ediyoruz. KOSGEB'in beş milyar liralık destek programının ikinci fazına başvurular altı Ağustos'a uzatıldı. Destek programıyla mikro ölçekli işletmelere otuz bin lira, küçük ölçekli işletmelere de yetmiş beş bin lira verilecek. üç yıl ertelemeli kredi faizsiz olacak. Bankalardan yedi gün yirmi dört saat para gönderme imkanı sağlayan FAST sisteminde limit artırıldı. Yapılacak transferlerin üst limiti dört Ağustos itibarıyla iki bin lira olacak. Üniversite hayali kuran milyonlarca aday tercih için gün sayıyor. İbn Haldun Üniversitesi gençlere bu süreçte yol göstermek için Tercih Festivali düzenliyor. Tercih Fest'le öğrenciler üniversite hayatını deneyimleyecek, istedikleri bölümün derslerine girecek. İstilacı, zehirli ve hızlı üremesiyle bilinen aslan balığı Doğu Akdeniz'de de görülmeye başladı. Mersin Üniversitesi'ndeki biyologlar balığın Akdeniz'deki artan popülasyonunu ve ekosisteme etkilerini mercek altına aldı. Ege'nin Kapadokya'sı olarak bilinen Afyonkarahisar'daki Frig Vadisi'nde balon turları başladı. Vadinin doğal güzellikleri artık sıcak hava balonlarıyla havadan görülebilecek. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası yeni binasında ilk defa seyirciyle buluştu. Ada Ankara Yaz Konserleri kapsamında yapılan etkinlik yoğun ilgi gördü. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın yeni binası yıl boyunca birçok etkinliğe ev sahipliği yapacak. Bu haberin ardından çok kısa bir aramız var. Saat başında buradayız. Yeniden merhaba. Günaydın hafta sonunun üçüncü bölümüne başlıyoruz. Saatler dokuz oldu. Programa tekrar hoş geldiniz. Dolu dolu bir bölümle yeniden karşınızdayız. Evet değerli izleyenler, Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın davetlisi olarak Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleştiriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Abbas'la bugün bir araya gelecek. Kameralarımızı İstanbul'a çevireceğiz ve görüşmenin detaylarını alacağız. Hüseyin Günay karşımızda İstanbul'da. Kolaylıklar, iyi çalışmalar Hüseyin. Evet, nedir görüşmenin ayrıntıları?
Cumhurbaşkanı
Evet, teşekkür ederek devam ediyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çözüm sürecini P K K ve H D P'nin sonlandırdığını açıkladı. Açıklamayı iki buçuk yılın ardından ziyaret ettiği Diyarbakır'da yaptı. Restore edilen Kurşunlu Camii'nde cuma namazı kıldı. Cumhurbaşkanı'nın Diyarbakırlılara bir de müjdesi vardı.
Koronavirüs başlığıyla devam edelim. Günaydın hafta sonuna ülkemizdeki duruma bakalım. dokuz Temmuz verilerini içeren koronavirüs tablosu açıklandı. Son yirmi dört saatte beş bin altı yüz yetmiş yeni vaka tespit edildi. beş bin yüz yirmi altı kişi sağlığına kavuştu. elli dokuz kişi ne yazık ki koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. bir, iki ve üçüncü doz aşılama toplamı elli yedi milyonu geçti değerli izleyenler. dokuz Temmuz tablosuna göre iki ilde daha aşılama oranı yüzde yetmiş beşin üzerine çıktı ve mavi illerin sayısı üçe yükseldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vaka sayısının düşmesi için aşı çağrısını yineledi. Yüksek hızlı tren hatlarında ilk ekspres sefer Ankara-İstanbul hattında yapıldı. Ekspres seferlerde tren sadece Eskişehir ve Pendik'te duracak. Yolculuk yirmi beş dakika daha kısa sürecek. Kurban Bayramı tatili öncesinde yüksek hızlı tren sefer sayıları da artırıldı. Günaydın hafta sonu devam ediyor. Bir haber durağımız var sayın seyirciler yine. Tarım ve Orman Bakanlığı'nca Yalova'da kırk hektar alanda kurulan Hersek Lagünü Doğa Eğitim Merkezi ve Tıbbi Aromatik Bitkiler Bahçesi ziyaretçilerini bekliyor. Evet, e, Yalova'ya çevireceğiz kameralarımızı. Bu bahçede ziyaretçileri neler bekliyor, özelliği ne? Hepsini soracağız. Muhabirimiz Cem Mete Okur Yalova'da bizi bekliyor. Yine görev başında ve ilgi çekici bir konuyla yine Günaydın hafta sonuna renk katıyor Cem Mete Okur. Evet, bu bahçede neler var Cem? Ziyaretçiler neler görecek? Ee, ve bildiğim kadarıyla engelli ziyaretçiler de unutulmamış. Tüm ayrıntılar için sözü sana verelim lütfen.
Evet Oya Eren, Türkiye'nin sayılı
Teşekkür ediyoruz Cem Mete Okur'a ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz. Ekim yapılmayan boş arazileri tarıma kazandırmak için çok sayıda proje hayata geçiriliyor. Eskişehir'de ekilen atıl arazilerde ilk hasat yapıldı. Devam ediyoruz. Günaydın hafta sonuna bir haber durağımız daha var. Evet, Edirne'de altı yüz altmışıncı tarihi Kırkpınar yağlı güreşleri dün başladı sayın seyirciler. Geçen sene salgın sebebiyle yapılamamıştı hatırlayacağınız gibi. Şimdi güreşlere bu yıl ilgi tabii ki büyük. Kameralarımızı Edirne'ye çeviriyoruz. T R T Haber muhabiri Yavuz Demir Edirne'de bizi bekliyor. Evet Yavuz, geçen yıl yapılamadığı için aslında bu yıl ilginin de daha yoğun olması bekleniyor. Ancak e, tabii koronavirüs tedbirleri de unutulmamış e, bu e, şeylerde, güreşlerde, Kırkpınar heyecanında. Neler aktaracaksın bize bu heyecana ilişkin?
Oya Eren geçen yıl salgın
Nemrut Krater Gölü'nden yola çıkan elli bisikletli Nemrut Dağı'na ulaştı. dört yüz elli kilometrelik parkuru yedi günde tamamladılar. Etkinlikte güzergahın markalaşması ve bölgenin tanıtılması hedefleniyor. Evet, bisiklet kullanımı sağlıklı yaşamın bir parçası. Yozgat Bisiklet Severler Kulübü üyeleri de haftanın üç günü bisiklet turu düzenliyor. Turla tarihi ve turistik güzellikler ve doğa keşfediliyor. Şimdi kameralarımızı Yozgat'a çevireceğiz. Sevgili meslektaşım Abdurrahman Doğan Yozgat'ta bizi bekliyor. Hemen arka planda da görüyoruz bisiklet tutkunlarını. O güzel yolda doğanın içinde bisiklete biniyorlar. Evet Abdurrahman, neler aktaracaksın bize bu etkinlikle ilgili?
Oya Eren, Yozgat'tan günaydın.
Teşekkür ederek devam ediyoruz. Kırıkkale'de meslek lisesi öğrencileri telafi eğitimi sürecinde ihtiyaç sahibi ailelerin hayatlarına dokunuyor. Maddi durumu yetersiz olan ailelerin evlerinde bakım, onarım, tesisat ve boya işlerini üstlenen gençler öğrendiklerini uygulama imkanı bulurken ailelere de destek oluyor. Rizeli Ahmet Şark köyüne yaptırdığı ev küçük gelince ilginç bir yönteme başvurdu. Evinin yanında ambar olarak kullanılan serenderi evine ekleyerek oda yaptı. Şark gelen misafirlerini de serenderde ağırlıyor. Iğdır'da ilkokul birinci sınıf öğrencileri için seramik etkinliği yapıldı. Projeyle çocukların el becerilerinin ve yaratıcılıklarının geliştirilmesi hedeflendi. Salgın sürecinde kapalı olan Kur'an kursları kapılarını yeniden açtı. Kastamonu'da bir cami dört ülkeden otuz beş çocuğu aynı sınıfta buluşturdu. Çocuklar kursta Kur'an öğrenirken aynı zamanda farklı kültürleri de tanıma şansı buluyor. Amasya'da yaşayan Neriman Yeni henüz kırk günlükken aldığı kuzuyla özel bir bağ kurdu. Öyle ki sevimli kuzu sahibinin peşinden bir an olsun ayrılmıyor.
Karşıdan karşıya geçiyor, merdivenlerden çıkıyor, sahibini gölge gibi takip ediyor.
Hemen peşimizden koşuyor geliyor. Markete, bakkala olsun, festivale olsun. Hemen koşup geliyor. Yollarda falan kendini korluyor.
Amasya'da yaşayan altmış üç yaşındaki Neriman Yeni, sevimli kuzuyu torununa hayvan sevgisi aşılamak için sahiplendi. Ailenin bir üyesi oldu.
Her gün buralardayız işte. kırk günlükken geldi kuzum. Evimize neşe verdi. Kızıma e, sevinç verdi. E, şimdi ise iki aylık oldu.
Neriman Yeni, Doruk adını verdikleri sevimli kuzuya tıpkı bir bebek gibi bakıyor. Her gün biberonla besliyor. Doruk da sahibinin peşinden bir an olsun ayrılmıyor. Tüm bakımları yapılan sevimli kuzunun keyfine ise diyecek yok.
Ne oldu oğlum?
Evet, çok güzel gerçekten. Kedi, köpek, kuzu, inek fark etmez. Hepsi bilinçli, hepsi duyarlı ve hepsi sevildiğini anlayan canlılar. Evet, Kayseri'deki Bilim Merkezi'nde Devri Dinozor sergisi yeniden ziyarete açıldı. Sergi hareket ve ses efekti bulunan maketlerle hem eğlendiriyor hem de öğretiyor. Evet, bu haberle Günaydın Hafta Sonu'nu bugünlük noktalayacağız. Yaklaşık üç saate yakındır birlikteyiz. Hem ülkemizden hem dünyadan gelişmeleri paylaştık. Haber duraklarımız oldu. Evet, bugün yönetmenimiz Mehmet Akif Aktaş'tı. Editörüm sevgili Çiğdem Parlak Cengiz. Tabii ki Günaydın Hafta Sonu'nu çok büyük bir ekip hazırlıyor. Tüm ekip arkadaşlarım adına bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ve yarın sabah saatler yediyi gösterdiğinde yeniden Günaydın Hafta Sonu'na sizi bekliyoruz. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi dileriz. Sağlıkla kalın efendim, hoşça kalın.